Ve maalesef kadınlar bazen erkekleri ciddi manada etkiliyor. Kadın çok şey istiyor, erkek etkileniyor. Kadın çok şey istiyor, erkek etkileniyor. Bu sefer erkek harama meylediyor. Hatırlarsanız bayram konuşmasında bu konuyla alakalı bir kıssa anlatmıştım. Yani kanaatkar olan kadınlar her zaman eşlerini mutlu ederler. Hem dünyada hem ahirette onların hayırda öncüleri olur. Bu böyledir. Ebu Müslim el-Havlani, bakın dikkat edin bu şahsa. Mescitten eve döndüğü zaman eşiyle arası çok iyi. Evin kapısında tekbir getiriyor. Hanımı da tekbirine tekbirle karşılık veriyor. O kadar araları iyi. Evin avlusuna gelince yine tekbir getiriyor. Hanımı da karşılık veriyor. Odanın kapısına gelince tekbir getiriyor. Hanımı da tekbirine tekbirle karşılık veriyor. Bir gece mescitten eve gelince kapısının yanına geliyor, tekbir getiriyor. Ama bakıyor ki kimse cevap vermiyor. Evin avlusuna gelince yine tekbir getiriyor. Bakıyor ki kimse cevap vermiyor. Kapısına gidiyor, yine tekbir getiriyor. Bakıyor ki kimse cevap vermiyor. Ve şunu söylüyor. Daha önce eve girdiğinde hanımı ridasını ve ayakkabılarını alır, sonra kendisine yemek getirirdi. Eve girince lambanın yanmadığını, hanımının da başını eğip oturmuş bir çubukla yeri deştiğini gördü. Hanımına soruyor, neyin var? Hani daha önce böyle hareketler yapmazdın. Ben gelirdim, beni kapıda karşılardın. Ridamı, terliğimi, kıyafetlerimi getirirdin, yemeklerimi getirirdin diyerek ona bu konuda bazı sorular soruyor. Hanımına neyin var diye sorunca hanımı diyor ki senin Muaviye'nin yanında değerin var. Bizim ise bir hizmetçimiz yok. Ondan bize bir hizmetçi vermesini isteseydin verirdi diyor. Bunun üzerine Ebu Müslim diyor ki Allah'ım hanımımı kim bana karşı doldurmuşsa gözlerini kör et. Bu dua üzerine hanımının yanına daha önce bir kadın gelmiş ve kocan Muaviye'nin yanında değerli birisidir. Ondan hizmetçi iste, sana bir hizmetçi versin diyerek de kadının kafasını karıştırmış. Kadın da bunun üzerine kocasına karşı dolmuş. Yani şöyle anlatayım. Daha önce her şey güllük gülistanlık iken, kadın kanaatkar iken başkalarının dolduruşuyla hemen ne yapıyor? Kocasına karşı asi oluyor. Ama Ebu Müslim öyle bir dua ediyor. Allah'ım karımı bana karşı kim doldurmuşsa onu kör et diyor. Ve birdenbire kadın diyor ki Işıklar mı söndü demeye başlıyor. Bunun üzerine bakıyor ki ışıklar sönmemiş ve olayın iç yüzünü anlatıyor. Sonra Ebu Müslim'den gidip helallik istiyor. Ebu Müslim de onu bağışlıyor ve bir müddet sonra kadının gözleri açılıyor. Bu da onun kerametlerinden bir tanesidir. Kardeşler, bunu niye anlattım? Bunu şundan dolayı anlattım. Yani kadınları başka kadınlar dolduruşa getiriyor. Başkalarından gördüğü şeyleri istiyor, kocalarına baskı yapıyorlar. Kocaları da maalesef haram rızka yöneliyorlar. Veya infaktan kaçınıyorlar. Veya cömertlikten kaçınıyorlar. Veya hayırlı amellerden ellerinden geldiği kadar kaçınıyorlar. Biz bunu görüyoruz. Adam bugün işe gitse ne olur, gitmese ne olur mesela. Ama gelmiyor. Niye gelmiyorsun? Ya benim borcum var. Sen şimdi gittin, çalıştın. Evet kazandın 3-5 lira bir şey. Ne oldu? Sen bunun sende kalacağını düşünüyor musun? Ya hastane yoluyla, ya çalıntı yoluyla, ya başka bir yolla senden çıkacak. Nasibin varsa aynı parayı pazartesi de kazanırsın. Salı da kazanırsın, çarşamba da kazanırsın. Buraya kadar anlattığım bütün kıssalar hep bununla alakalı. Bereket, cömertlik ve kişinin Allah'ın verdiğine razı olmasıyla alakalı. Eğer insan Allah Azze ve Celle'nin verdiğine razı olursa mutlu olur. Der ki Rabbim benim için bunu takdir etti. Ne güzel. Azı da onun, çoğu da onun diyecek. Ve zaten kardeşler bizler hep şunu unutuyoruz. Hep şunu unutuyoruz. Mesela örnek verecek olursak Ebu Derda diyor ki ey mal sahipleri, kendisine karşı sizinle bizim aramızda hiçbir farkın kalmayacağı gün gelmeden önce kendinizi mallarınızla serinletiniz diyor. Ebu Derda daha sonra şöyle dedi. Ey insanlar, sizler için sizi gaflete düşürecek nimetteki gizli şehvetten korkuyorum. Bu da tıka basa yemek yemenizdir. Karnınızı tıka basa doldurmanızdır. Ve o halde ilimce aç olduğunuz halde bunu yapmanızdır. En hayırlınız şudur diyor Ebu Derda. Gel ölmeden önce oruç tutalım diyendir. En şerliniz de gel ölmeden yiyip içip eğlenelim diyendir diyor. Biz ne diyoruz kardeşler? Biz diyoruz ki gelin hep beraber Allah'a ibadet edelim. Gelin Allah'a karşı asi olalım demiyoruz insanlara. Onun için bu tür çağrılara cevap vermek lazım. Yine Ebu Derda devamda diyor ki bina yapan bazı insanlara rastladığında şunu söyledi. Siz Allah Azze ve Celle'nin harap etmek istediği dünyayı imara ve yenilemeye çalışıyorsunuz. Ama biliniz ki sonunda onun dediği olacaktır. Yolu viranelere düştüğünde ey harabeler harabesi, hani daha önceki sahiplerin?
Diyerek bunu bize söylüyor Ebu Derda diyebilirim. Ve Ebu Derda yine başka bir rivayette kendisinden sonra sizi hiç hatırlamayacak olan insanlara neden mal biriktiriyorsunuz? Neden onlar için dünyanızı ve ahiretinizi heba ediyorsunuz? Belki siz öldükten sonra çocuklarınız, eşleriniz 3 ay, 5 ay ondan sonra unutulup gideceksiniz. Başka bir şey kalmayacak. Onlar için neden ömrünüzü tüketiyorsunuz? Neden mallar biriktiriyorsunuz? Diyerek Ebu Derda buradaki gerçekliği de bize tekrar hatırlatıyor diyebilirim. Allah Azze ve Celle sizi ve beni bu nasihatlardan faydalanan kullarından eylesin.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.